Aranızda karşıma çıkacak biri yok mu? Merak etmeyin. Gerçek bir dövüş olmayacak. Sadece biraz antrenman yapacağız.
En azından cesaretli biri varmış. Ama yaşı da epey ileri gözüküyor.
Defalarca er meydanında tecrübenin ve oyunun gücü ve gençliği alt ettiğine şahit olduk.
Bizim güreşçi gücü idmanlarından almıyor. Tabiplerimizin verdiği hususi ilaçlarla kas kuvvetini geliştiriyor. Bu yüzden adamınıza söyleyin onu kızdırmasın.
Siz merak etmeyiniz Kaiser Wilhelm.
Vay. Sağlammış.
Ben demiştim.
Türklerin kafaları taş ama bilekleri kof. Türkler pilav yemekten güçten düşmüşler.
İşte bunu demeyecektin. Biz pilav yiyerek Viyana kapılarına dayandık. Ya Allah bismillah! Ya Allah! Bak, bunun adı kurt kapanı. Daha pes etmeden kurtulan çıkmadı. Biraz daha sıkarsan boynun kırılacak. İki devlet arasında mesele çıkacak. Hadi aslanım, hadi bağır pes diye. Hadi. Pes! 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 Allah Allah!
Hay maşallah. Maşallah.
Bir Türk'e meydan okunmayacağını öğrenmek gerek.
Dolmabahçe'nin havası iyi gelecektir. Kurşun sıkacak adamımız hazır mı? Sizin gibi bir askerin hatıralarını dinlemek isterim.